E, revaniye geçiyorum. Sevgili seyirciler, revani iki renkli olacak. Güvecimiz şu anda ocak üzerinde fokur fokur kaynıyor. O, e, birazdan bir fırın yolculuğu olacak. Bir saat kadar fırında kalacak. Sıradaki tarifimiz iki renkli revani. Dört tane yumurtayı kırdım. Bir su bardağı şekerle birlikte köpürtmeye başlıyorum. Alttan da sular seller gibi. Malzeme listesi akıyor. Aksın. Şimdi revanide kural yumurta oda sıcaklığında olacak. Yoksa dolaptan çıkardınız. Hemen şekeri döktünüz. Köpürmüyor. Israrla direniyor. Çünkü şeker erimiyor. Yani yumurta soğuk olduğundan dolayı. Oda sıcaklığında olunca onu e, diğerine göre çok daha kolay bir şekilde eritebiliyor. Burada hem mikser çırpıyor hem de yumurtanın sıvısıyla eriyor. Bak köpürüyor, köpürüyor. Kaç yumurta? Dört yumurta. Bir su bardağı toz şekeriyle sevgili seyirciler. Burada köpük haline gelecek. İyi kabaracak. Sonra da iyi kabardıktan sonra kabartma tozu, vanilya, irmik, un dörtlüsü söndürülmeden verilecek içerisine. O köpük kıvamı devam etmesi gerekiyor. Sevgili seyirciler, şimdi burada mikserimizin en yüksek devirinde köpürtme işlemi başladık. Belki şöyle denilebilir, Oktay Usta çok gürültü çıkardı. E daha fazla devam etmesen gibi falan denilebilir ama devam etmezsek revani revani olmaz. Yani öyle de bir şey var. Bunun en önemli püf noktası buradaki ikili ürün, şeker ve yumurtanın yüksek devirde kabarması lazım. Mikserin en yüksek devrini alıyoruz. Turbosu murbosu Allah ne verdiyse hepsine basıyorum. Hadi canlarım gösterin kendinizi diyorum. Göstermeler için biraz da destek vermek lazım yani. Hareket kazandırıyoruz. Sevgili seyirciler, köpürtme işlemi başladı, devam ediyor.
Şiir gibi ya.
Tabii sessizleri çıkana kadar seslilerle devam edeceğiz. Mecburuz. Başka çaremiz yok. Buradaki köpürme işleminde şöyle bir durum da oluşuyor. Köpürmekle birlikte kıvam da koyulaşıyor sevgili seyirciler. Hem kabarmış hem koyu bir kıvam ortaya çıkmış olacak. dört yumurta ile yaklaşık olarak on iki ila on dört kişilik revani çıkar ortaya. Yani kişi sayısı da oldukça bol olur. Ondan dolayı revani Türk mutfağında çok sevilen tatlılar arasında yer alır. O çocukluğumuzdaki gibi revaniler şimdi artık göremiyoruz. Eskiden alüminyum tepsilerde çok kalın revaniler olurdu.
Evet.
Baya baya büyük kalın revaniler. Şimdi artık o tarz revaniler hem yapılmıyor, çok da tercih de görmüyor mudur acaba bilemiyorum. Hani o günkü yumurtaların gücüyle de alakalı da olabilir. Bitirmek üzereyim sevgili seyirciler. Az daha sabır diyoruz. Bitti bitmek üzere diyoruz.
Giderek bakın doldu. Kabımız ne kadar az bir şeydi. Şimdi tamamen sevgili seyirciler karıştırma kabımızın içi doldu. Verdiğim geçici rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum. Daha seslileri çıkmadı. Çıksaydı ses olmayacak. Çıkmadığından dolayı şimdi mecburen böyle devam etmek zorunda kalıyoruz. İrmik içerisinde şeker, e, şerbetini çekmesine müthiş yardımcı olur. E, ondan dolayı e, irmik konuluyor efendim e, revanın içerisine. İstenilirse artı daha da benim revanim e, farklı güzel olsun derseniz içerisine bir, bir su bardağı da çekilmiş fındık da ekleyebilirsiniz. Hem irmik hem fındık.
Evet.
Yani damakta bırakacak fındık severiz.
Kıt kıt ediyor. Hem de çok lezzetli oluyor.
Evet, ondan dolayı. Güzel oluyor. Şimdi burada sevgili seyirciler dört çorba kaşığı un tepeleme dolu. Haydi bismillahirrahmanirrahim. iki, üç, dört. dört çorba kaşığı unu koyduk. Şimdi sevgili seyirciler bir çay bardağı irmik döküyorum. Döktüm. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu döküyoruz. Şu anda dört ürün burada birleşti. Önce bunların hepsini bir karıştırmamız gerekiyor. Güzelce karışıyor sevgili seyirciler. Karıştıktan sonra vanilyanın kokusu da geldi mi abiler?
Evet.
Evet.
Geldi. Yüce Rabbim bizlere bu kadar güzel nimetler nasip etmiş. Kokuları güzel, tatları güzel.
Fındık da koyacak mısınız?
Biz e, koyalım derseniz ben hemen fındık isterim arkadaşlardan, atarım içerisine. Bismillahirrahmanirrahim.
Zorlamış olmayalım da.
Sevgili seyirciler şimdi burada yavaş yavaş e, un, irmik, vanilya, kabartma tozu karışımını döküyorum içerisine. Şöyle alttan yukarıya doğru. Güzel. Heh. Şimdi bunları döktükten sonra karıştırma işlemi böyle oluyor bak. Kenardan alıyorsunuz, üstüne kapatıyorsunuz. Kenardan alıyor, üzerine kapatıyoruz şöyle. Önce bir kapatalım, sonra da tereyağını vereceğim en son içerisine. Eritilmiş tereyağı sevgili seyirciler. Güzel. Çünkü burada şey önemli, un kalitesi çok önemli. Un kaliteli olmalı ve özlü olmalı. Özü ve olmadığı takdirde revani e, yükselir, kabarır, sonra da çöker.
Özlü olmalı derken neyi kast?
Özü olacak. Yani e, buradaki şöyle. Hani bir buğday vardır, kaliteli, kalitelidir, özlüdür.
Ha.
Yani her undan nasıl baklava e, hamuru yapılmaz, o, onunla ilgili.
Olmazsa
Birinci kalite un olmalı daima.
İyi kıvama gelen anlamında.
Evet. Çünkü sonuçta burada az bir un var. Bu gücü taşıyabilecek.
Evet.
anladım.
Taşıyabilmeli. Özü olmadığı zaman taşıyamıyor. Şey, e, buradaki o zaman yükseliyor, taşıyamadığından dolayı çöküyor.
Çöküyor. Evet.
Yük ağır geliyor.
Evet, şimdi sevgili seyirciler bakın köpük köpük kıvam ortaya çıktı. Hemen tereyağını da ekleyelim. Eritilmiş tereyağı da geliyor içerisine. Güzel. Sonrasında yağlanmış olan fırın kabımızın içerisine alıp yüz seksen derecelik ısıtılmış fırına göndereceğiz sevgili seyirciler. E, kakao ne zaman gelecek? Kakao tatlı piştikten sonraki bölümde yer alıyor. Tereyağı da tamamlandı karışımı. Alttan doğru bakın çevirerek köpük köpük güzel. Tam istediğimiz kıvamı geldi sevgili seyirciler. Şimdi şu, bunun, şu andaki tarifimiz ikinci tarif. İkinci tarifimiz tatlı sevgili seyirciler. Hafta sonunda gelen misafirlerinize siz de hazırlayabilirsiniz. Hem pratik olması, hem görseli güzel olması, hem farklı bir tat damaklarda bırakmasına önem veriyoruz. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz. Köpük köpük akıyor bakın. Yumuşak aktığı belli oluyor burada. yüz seksen derecelik hemen fırına göndereceğim. Ee, hemen sizlere sormak istiyorum. İlk sıcaklığı çıktı. Şerbetimiz soğuk sevgili seyirciler. Hemen verelim. Şerbetini bu çabuk çeker. Sünger gibidir. Anında yukarıdan verirsiniz. Bak çekiyor. Gördün mü abi? Bak. Evet. Bekleyelim, hiç şerbet kalacak mı? Kaldı mı? Var mı şerbet? Yok. Sünger gibidir. Verirsin hemen çeker. Ee, çünkü büyük bir hasret içerisinde. Ne zaman gelecek benim şerbet diyor. Şerbetle buluşma anını bekliyor. Biz de şerbetini veriyoruz sevgili seyirciler. Şimdi burada şerbetini çektikten sonra tamamen soğuyunca e, yuvarlak çemberler ile efendim revanimizi keseceğiz sevgili seyirciler. Kestikten sonra çıkan parçaları da kakao ile karıştıracağız. Kakao ile karıştırıp e, çemberden çıkartılmış revaninin üzerine de kakaolu bölümü koyacağız. Sünger gibidir. Özelliği öyledir.
Ya çok methetme Oktay Ustam yiyemeyecek sonunda.
Bak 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 Mete bak bak bak. Şişiyor. Çıktı gidiyor. Baloncuk yaptı. Cansın sen. Üstüne biraz daha şerbet vereyim de. Ee, abi ben ilk defa böyle bir şey oldu ya. Yıllardır revani yaparım hiç böyle. İner misin lütfen? Çıktığı gibi de iniyor efendim. Evet, çok söz tutuyor. Çünkü ben tam inerken söylüyorum bunu. <laughs> Şimdi e, bu iş şöyledir. Baktın ki yükseliyor. Hemen üzerine konuşacaksın. Çıkar mısın canım? Baktın iniyor. İner misin canım diyeceksin. Yoksa demezsen havada kalır yani.